Bak sakın gözlerini açma Halis.
Ya Osman var ya bak yine böyle bir eşek şakasıysa var ya.
Ya yok eşek şakası falan sakın bak diyorum Halis.
Ya oğlum gidelim hastaneye ya. Vallahi bak, bak başımıza iş alıyoruz be.
Kapat.
Of tamam kapalı kapalı.
Ve... Tata! Tata! Halis nasıl? Duygularını alalım.
Ya ben... Ya Osman siz var ya.
Komutanım geçmiş olsun.
Sağ ol Taner ya. Bütün arkadaşlar da gelmiş. Ya vay canına be. Vay be.
Vallahi böyle kendi aramızda bir fon toparladık. Herkes böyle karınca kararınca bir şeyler koydu çocuklar. Hatta Droli Başçavuş'la Uğur Teğmen'den bile para sızdırdık yani.
<laughs> Toplu sünnet yaptıracağız dedik yoksa çocuklar için. <laughs>
Ama arabanın tamamını yaptırdık komutanım.
Beğendiniz mi komutanım?
Ya beğenmek ne kelime ya. Siz var ya muhteşem bir timsiniz ha. Ya çok duygulandım beyler ya.
Böyle biraz pastacılığa da şey ettik komutanım.
Süper olmuş Taner, süper olmuş.
Kaputu açsana çavuşum.
Ya çavuşum şey, şu hani aynaya bir şey vardı ya onu gösteriyor. Aynaya taktığım şeyi göstersek mi ya?
Bagajda da yedekleri var.
Taner anahtar nerede oğlum?
Ben de komutanım.
Ver bakalım ver. Bir seremoni yapalım.
Lan, lan gidiyor lan bu. Osman! Gidiyor lan bu.
Beyler araba gidiyor, yakalayın hey.
Osman! Oğlum vermesin. Lan Osman! Lan Osman! Osman gidiyor lan bu. Lan!
Öbür bacağı da kırıldı.